Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Sizlere bugün sübyan büyüsünü anlatacağım. Üzerinizde eğer ki geçmişten gelen sübyan büyüsü varsa bu büyünün bozulması için yapılacak olan işlemi gösteriyorum. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu işlemi yaptıktan sonra 20-25 gün içinde sübyan büyüsü üzerinizden kalkacaktır. Bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Önce bakımınızı yapalım. Belki daha farklı büyüler muskalar da çıkabilir. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz kardeşlerim. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere iş yerinde bereket işlemi yapacağız. İş yerinde bereket işlemi nedir? Haklarınızın açılması, müşterinizin bolca gelmesi ve istediğiniz kazancı elde etmek için yapılan bir rızık yazısıdır. Bu yazı yazıldığında 20-25 günlük bir süreçte tamamen sorun problemleriniz ortadan kalkar. Aile ve haklarınız düzelir. Dediğim gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazın. Bakımınızı da yaparız. Her türlü yardımcı da oluruz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.